Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün e, bayağı bir şokla açtık şu kapıdan, içeri öyle girdik. E, bir girmemle şöyle birkaç tane kuşun kaçtığını gördüm. Sonra bir baktım ki bir tane bile kuş kalmamış burada. E, ben de şişeyi doldurdum için, yani üstüne koydum bunların. Şimdi bunlar bizim yeme düşen bebeklerimiz. Bunların hepsi kaçmıştı. Hatta bakın kovalar mavalar hep yerde, her yer, her yere girmiş. Dökülmüş, burada bu kalmış. E, bir kısmını oraya attık falan, böyle bayağı bir karıştı ortalık. Kuş teslimatlarımızı yaptık. Bir ortalama şu anda on beş yirmiye yakın bir kuş gitti arkadaşlar. Ee, şu an halen daha gidecekler var. Merak etmeyin, yavru var. Bir ton yavru var ama size şöyle bir haberim var. Ee, <clears throat> takımla beraber olmak üzere yaklaşık bir elli tane falan vardır herhalde ya. Yani yuvadan büyüyen yavrularla beraber elli tane vardı. Şu anda otuz civarında ama e, yaklaşık böyle ele gelmiş, hani büyümüş yavru, renklenmiş, ayırtılabilecek yavrular. Onun dışında geri kalanların hepsi Ee, şey yavrular, daha böyle hani yeni yeni renklenen yavrular. Hepsini göstereceğim şimdi size. Ama e, şimdi bakıldığında bir otuz tane falan yavru var düşmüş ve düşecek olan. Düşen yavruları da göstereceğim. Şimdi kaçanlar onlar zaten. E, onları da hatta buraya alacağım şuradan. Çünkü felaket uçuyorlar. Yani benim kendi yavrularımı almayacağım ama kendime ayırdıklarımı. Oh. Bu, bu dişiliğini gösteriyor. Şu ikisini bir alalım. Vallahi fenalar he. Hiç öyle göründükleri gibi değiller. Çok yaramazlar. Şimdi şöyle kaçmamaları için bir kenardan atmam gerekiyor. Arkadaşlar bayağı yavru oldu ya. Öyle az buz da değil. Yeme düşmeyenler vardı. Onlar bir düştüler. Sen nesin? Bende mi kalacaktın? Aynen. Sen bende kalacaktın. Dişisin çünkü. Ee, dişiye çok ihtiyacım var şu an. Gerçekten fazlasıyla ihtiyacım var. Şu da aynı şekilde dişi. O yandaki zaten perçemli bende kalacak. Yani burada başka yok. Buradakiler zaten genel olarak diğer satılık olanların yanlarına koydum ki karışmasın diye. Şimdi burada bebekler var. Şimdi burada da satılmayacak olanları bir alacağım içlerinden. Şu mesela. Bir de şu. Benim yaramaz, bu çok ısırıyor. Şu bulutun soyundan olan. Evet, şu anda da ısırmaya başladı. Çok fazla ısırıyor. <laughs> Vallahi artık eller dayanmıyor buna. Hadi bakalım. Buraya bir gidin. Burada bir öğrenin siz. Çünkü diğerlerinin arasına karışacaksınız. Kötü şeyler olacak. Kendi damızlıklarımı bile vermişim bu arada. İstediler diye. Şimdi arkadaşlar şunu bir abimize vereceğim herhalde. Ee, yeme düşmesini bekliyorum. Bebiş tüylerini tamamlamış. Daha yeni ayırdım. Bakın ben buradan size yavruları göstereyim. Şu kafesten kaçmayan tek yavrumdu. Bayağı uysal. Erkek bir yavru.
Güzel leylak bir oğlan. <laughs> Ee, gri renkte. Onun haricinde dişileri bir göstereceğim ama çünkü çok karışacak. Kaçacaklar hep ya. Şu bende kalıyordu. Onu ben damızlık ayıracağım. Dişi çünkü. Dişiler bana çok lazım ya. Hani gerçekten fazlasıyla lazım. Şimdi erkek çok ayırmışım. Dişiler biraz orantısız oldu o nedenle. beş altı tane falan herhalde ayıracağım gibi duruyor. Şimdi bakın şu dişi. Güzel bir perçemli dişi. yüz otuz dört bilezik. Turkuaz renkte perçemli kızımız. Violet'ten gelme. Anne koyu turkuaz, baba violet. Şuradaki kızımı vereceğim. Bulut'un soyundan rengini net bir şekilde göstermek istiyorum şöyle bir. Kanatları falan bayağı güzel. Anne babası da şurada. Tekrar kuluçkada. Yine aynı şekilde bunun da anne babası onlar. Şimdi şu biraz dişiliğini gösteriyor. Ee, eğer ki ben damızlık ayıracağım, benim erkek baskın, baskın da bir dişi lazım diye, diyorsanız eğer rainbow olarak bu. Ee, onun dışında bakın rainbow olmayan ama çok benzeyen şu kızım var. doksan yedi numara. Ekran fotoğrafı alın arkadaşlar, bana yollarsınız. Ben oradan yardımcı olurum. Yine aynı şekilde bakayım. Bu erkek. Ama bu dişi çıkabilir, onu söyleyeyim. yüz otuz bir numara yok yok bu erkek. Bakayım. Erkek erkek. Şu an için öyle. İnşallah yanıltmaz. yüz otuz bir numara. Bu uysal. Bak o dişiliğini nasıl gösteriyor görüyor musunuz? Ama bu uysal. Bunda bir sıkıntı yok. Isırma falan yok yani. Ee, bu da şu an için erkek gibi duruyor ama cere yanıltabilir. Biraz böyle garip bir ceresi var. Yeme de düştü. Onun dışında göstermediğim kalmadı buralardan. Ee, yem, yeme ayıracağım vardır illaki diye düşünüyorum ya. Bir bakmak lazım yuvalara. Şöyle ağırlık koyuyorum çünkü kaçıyorlar. Ee, burada yavru kalmadı. Bunun yavruları çıkmaya başladı. İki tane yavrusu çıktı ve sekiz tane yumurtladı. İnşallah böyle gösterdiğim gibi gider. Ee, burada yavru kalmadı. Dişisini ayırdım çünkü artık e, yumurtlayacaktı. Hatta şöyle söyleyeyim, salmaya atmış. Bunlar da yemişler galiba. Bir tane dün akşam buradaydı ama muhtemelen oynarken düşürdüler ya da yediler. Ya önemi yok hani o yumurtanın da hangisi o dişi? Şu karşıdaki kızım. O, o yumurtladı. Salmaya atacağını biliyordum zaten. Bile bile attım. Ee, burada zaten boş. Yo var var bir dakika var burada. Bunlar var. Büyüyorlar. Mesela hani şu an değil bir ay sonraya ya da üç hafta sonraya falan almak isteyen varsa bunlar yavaştan büyüyorlar. Hani e, şu an için değil ilerleyen günlerde alacağım diyen varsa bunlar var. Biraz daha yakın tarihli olsun derseniz şimdi göstereceğim.
Şu ikisi var. Biri erkek, biri dişi. Şu biraz daha ağır kan arkadaşlar, bilginiz olsun. O kafası düzelecek. E, yeme düşmek üzere bunlar. Az bir günleri kaldı. Emin olmadan ayırmıyorum. Takılıyorlar böyle bakın. Bunun aslında ayrılabilir de. Bir gün daha dursun. Ee, çok da güzel sağlam bir erkek. Yani bana ekran fotoğraflarını çekin, işaretleyin, gönderin yani. Ee, ben size zaten hemen şeylerini bulurum. Ya da yuvalık numarasını söyleyin. Yine oradan da yardımcı olurum. Şunu bir koyalım. Ama hani bunların böyle kaçmaları çok kötü. Bir süre sonra öğreniyorlar kaçmayı, kötü oluyor. Ee, burada biraz yavrumuz var. Oo, bunlar bayağı bir yuvalın içine etmişler. Ee, burada arkadaşlar dişi erkek karışık. Ee, bayağı bir cümbüş var. Yani işaretleyin yani işaretleyin atın, ben yine yardımcı olurum. Çünkü otuz tane falan yavru var. Benden görsel istiyorsunuz. İşte ne bileyim video video istiyorsunuz. Ben size bir atıyorum. Ondan sonra aa bu ne falan diyorsunuz. Ya bir ton şey geliyor. Hani onları da şey yapmak istemiyorum. Böyle yüklenmek istemiyorum. Ee, burada yok. Bunlar yumurtaya yatacaklardı. Dişi yatar gibi başlamış yuvada bayağı bir beklemeye. Ama işte onun da bir süreci var, illaki beklemek zorundayız. Sabır. Şimdi burada iki tane bebiş var. Bir tanesi biraz böyle halsiz gibi ama muhtemelen baba onu beslemedi. Onu bir alıp tekrar beslettirmem lazım. Ee, burada da bebekler var. Bakın arkadaşlar bunlar e, hepsi güzel temiz kanatlar olsun şeyler. Bir şunu galiba ayıracağım ya. O da şey dişi. Geç kızım. Bunu muhtemelen ayıracağım. Geri kalan verilecek erkekler. Bunlar da erkek muhtemelen, bakayım. Evet bakın erkek, görüyor musunuz? Bu erkekleri vereceğim. Yine erkek. Hani aklınızda soru işareti kalmasın diye diyorum, erkek. Hani bunlar e, verilecek kuşlar. Eş olarak e, isteyenlere de yine vereceğim dişler var illaki. Şurada bir tane yavrumun gözü rahatsızlanmış. E, muhtemelen vurmuşlar. Ama hani o vurma gibi de değil. O biraz böyle rahatsız gibi. Ona bir bakmam gerekiyor. Bunlar da birbirlerinden yem istiyorlar. Görüyor musunuz nasıl yem istiyorlar? Bayağı bir dediğim gibi yavrular var. Ee, şimdi onları da ayırmak istiyorum da tüylerini tamamlamalarına daha zaman var. Bakın bunlar da bayağı kirletmişler. Artık anne yuvayı hazırlayacak ya, bütün kakaları, işte kedi kumlarını indiriyor aşağıya. Erkek. Yani şu an görüyorsunuz siz de cere gayet pembe erkek. Ee, bunun zamanı gelmiş, ayırabiliriz artık. Şimdi yavruların tam zamanları. Ben anne altından rainbow alayım besleyeyim diyen varsa bakın bunlar hep böyle. Yeme düşenleri daha bugün ayırdım. Bu güncel video bu arada. Bu da dişi. Çok minnoş ponçik bir dişi bu ya. Antrasit. O Leyla çok güzel eş olur ha bu. İkisi de violet soy ya. Tam böyle açığa çıkar, güzel olur.
Ne yapıyorsunuz siz? Aa, bu yumurtladı herhalde. Aynen. Bak bunu unuttuk, görüyor musunuz? Geçen hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Aa yok, onu söylemedim. Aynen aynen söylemedim. Bu dişi yumurtlayacaktı arkadaşlar. Ee, ben baktım bir yuvada takılıyordu. Folluk yoktu. Folluğunu koydum. O kısmı çektim mi size hatırlamıyorum valla. İnşallah çekmişimdir. Çekmediysem de öyle bir şeyler oldu işte. <laughs> Şimdi bir saniye şunları bir göstereyim. Bakın bu dişi. D F dişi isteyen varsa bu bebeğimiz hazır. Hazır dediğimde daha yeme düşmedi. Ee, dişi olabilme ihtimali olan bir erkek. Daha çok ufak, belli etmedi. Yine aynı şekilde bu da aynı. Çünkü pe-, e, yani böyle cereleri pembe pembe parlıyor. Ne oldukları da net değil. Hani öyle şak diye de söyleyemiyorsun. Bunlar boş. Şurayı bir saniye. Bunlarda da şu beyazlardan biri satıldı arkadaşlar. Diğeri bende kalacak. Ee, bakın şurada bir temiz kanatım var. Dişi. Yani satılırsa satılır, satılmazsa bana kalır. Onun haricinde bir de bu var. Bu da rainbow erkek. Güzel de bir bebiş. Şu onun dışında yeşil ve e, şuradaki benim bu kızım gitti. Yeme düşer düşmez teslim edeceğiz. Yine aynı şekilde beyazın birini de teslim edeceğim. Buradaki takımlarımdan da bakın şu kızım daha yeme düşmedi. Düşecek inşallah. Bugün yarın ayıracağım artık. Günü geldi. Elim de kanamış. Nereden kan sürüldüyse. Diğerim kanamış ama nerem kanamış onu bilmiyorum. Kesin, aa, diğer elimin diğer tarafını kesmişim. Neyse. Görüyorsunuz arkadaşlar, gayet güzel bebek. Bu bende kalacak. Buna bir tane hoppala. Nereye gidiyorsun kız? Bir tane eş var. Şu biraz rahatsız gibi. Ona baba bakıyor. Yeme düş-, düşene kadar idare edeceğiz artık ama o çok iç açıcı bir yavru değil. Onu o yüzden ilana koymadım. Ee, şimdi buraya bir getirelim. Şimdi bunların e, altlarını temizleyeceğiz ama ne zaman, hafta sonuna kaldı. Arkadaşlar klasik yavru arıyorum diyen varsa buyursun. Klasik mavi. Her yerime kan gelmiş ya. Montuma bile gelmiş. Neyse, klasik mavi arıyorum diyen varsa erkek. Bir. Dişi. Turkuaz opal dişi. Direkt videoda belirleyelim. Dişi arkadaşlar. Yine bu aynı şekilde mor renkte olacak. Mor sarı yüz. Opal dişi. Mor ya da böyle biraz daha mavili. Bu inşallah erkektir. Bu bende kalacak. O dişinin, az önceki dişinin bayağı bir benzeri. Bu da daha belirsiz. Bu daha çok küçük.
Evet, geldik şimdi zurnanın düdük dediği yere. Burada bir tane bebek var. Arkadaşlar son kaldı, bu bende kalacak. Erkek, kendi damızım ama nasıl ısırıyor görüyor musunuz? Zaten alsanız da bunu eğitemezsiniz. Bu bende kalacak. Ee, üretmek isteyene de veremeyeceğim çünkü benim elimde kuş yok. Bulut'un da birebir aynısı olduğu için görüyorsunuz. Şu bulutumun birebir aynısı. Ya ben bile eğitmek istesem şu an eğitemem. Bu kuşu çok aşırı saldırgan. Bu küçükken bir şeyden korktu artık. Anne baba mı saldırdı bilmiyorum, hatırlamıyorum. Ama Bulut'un yavruları genelde biraz böyle şey garip. Çok da güzel sıpa ya. Vallahi çok güzel ama. Evet. Şimdi bir saniye. Şimdi tek dişi bu. Dişiyi bir göstereyim. Bu belki bende kalabilir. Bu da yine aynı şekilde Bulut'un bayağı bir benzeri yavrumuz. Onun haricinde bir tane şimdi erkeğimi göstereceğim. Bakın resesif erkek arayanlar. Bana yazıyordunuz resesif de resesif diye. Buyurun bakın onun küçüğü geldi. Gelecek demiştim ya o. yüz kırk sekiz numara mı yüz kırk dokuz numara mı ne bu? Bana bir yazın. Ee, zaten yardımcı olurum. Görselini de atarım size. Birazdan fotoğraflarını da çekeceğim. Güncel fotoğraflarını. Atla bakayım. Şu en küçük, bu da erkek. Bembeyaz bir yavru. Bakın ufak tefek lekeler dışında, şöyle gri ufak tefek lekeler dışında bir tane bile lekesi yok. Pamuk gibi bir şey. Erkek. Bir de son olarak bu bebek. Toşuncuk. Tipe bak. Bu da aynı şekilde. Kafasındaki bakın o yolduğu yerler çıktı, gördünüz mü? Tamamlayacak onlar da. Ee, desenleri de genel olarak böyle. Ya bunlar var ya tam tosuncuklar, babaya bak. Nasıl yavrularını istiyor. Ah. Benim babişkom ya. Daha alttan yetişecek böyle babalarımız var. İnşallah güzel güzel büyütürler bebeklerini. Durumlar böyle arkadaşlar. Ee, yavrularımızı kaçırdık. Ee, kaçırmışken dedik sizlere bir gösterelim son hallerini, bir görün. Ee, zaten daha bakın gördünüz yeme düşecek birkaç tane yavru var ama öyle birkaç gün ayıracağım yavrular. Bunlar öyle hemen ayıracağım yavrular değil. O nedenle daha beklemedeyiz. Bugünlük bizden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.